Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Evet, silah oyunu. Cowboy oyunu yani. Yok, cowboy. Cowboy oyunu değil ki ya abi. Al şunu. Tamam. Bu silahı dediğim için like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Hop hop. Eğlenceli bir oyunmuş ha. Hop. Vur. Tamam, birini vurdum. Birini ben de vurdum. Hop. Hop. Vurmadı ya. Skaladım. Hoppa. O, of of, Maya bak. Maya bak. Of, kafasını patlattım ya. Ben bu işleri ustayım arkadaşlar. Ah, Allah belanı. İşte. Allah seni. Hiç. Estağfurullah, ben ne derim ya. Neyse. Of, kafasını patlattım lan. Of. Sadece bir tane kalmıştı. Hop, patlattım. Oo. Bayağı vurdum. Bıçak. Lan bu bana bıçak atıyor. Oo, üçünü de tuttum. Evet, çok güzel. Evet. Maya bak, bana vuruyor. Ah, tamam. Yok. Reklam geliyor. Tamam. Bu sefer de karı. İşte bu. Ah, şunu kullanacağız. Bakın bu nasılmış? Of, bayağı vurdu lan. Hadi. Of, kafasını koparttım lan. Skaladım. Skaladım. Vurdum. Ya, vurmadım. Skaladım ya. Tamam, ikisini de vurdum. Oo, kafası bayağı patladı. Tamam. Çok güzel. Şunu da vur. Tamam, çok güzel. Abi.
Of, kafam patladı lan. Tamam. Tamam, bu sefer de. 1, 2, 3. Ah, adamı da vurdum lan. Al bakayım, al bakayım. Tamam, vurdum. Tamam. Çok güzel. Bıçak. Of. Lan. Oo, ikisini de tuttum ama bayağı bıçak saplattım. Hadi. Tamam. Oo, 200 tamam. Ya reklam geldi. Arkadaşlar bunu kullanacağız. Bakalım. Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Çok güzel. Tamam. Ağzını kırdım. Iskaladım. Iskaladım. Oh, yine vurdum, vurdum. Oh. Ya. Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Oo, çok güzel. Vur. İkincisi de. Of. Oo. <laughs> Ya adamı her seferinde adamı vuruyorum lan. Oo, oo, öldüm lan. Ya üf, reklam. Seferinde niye reklam geliyor lan? Tamam, başla. İki mermiyle. Tamam, çok güzel. Of. Ya. Ya vursana. Oo, kafasında patlattım. Hadi. Üf. <laughs> Allah. Oo, bunun da kafası koptu. Şimdi de tamam. Of, adamı vurdum lan.
Tamam. Oo, oo! Tek attı beni ya. Reklam. Ya. Aa, tamam. Tamam, bu sefer de deniyoruz. Hop, tamam. Oo. Iskaladım ya. Tamam. Bir tane de ikisini de vurdum. Of. 3 mermiyle benim işimi bitirdi ya. 3 mermi. Bu sefer de hangisi denesek? Bunu mu? Bunu. Tamam. Al, al, al bakalım, al bakalım. Çok güzel. Ben bunu da öldürdüm. Oo, tamam. Beşini de aldık. Oo, kafası koptu. Çok güzel. Bir. Allah. Iskaladım ya. Tamam. Hadi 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 hadi. Ah, mermim kalmadı ya. Oo, kafası koptu. Ya. Tamam, 4 4 mü 3 mü? Kaç? Oo. 3 300, tamam. Ya. Bu sefer de bunu kullanacağız. Tamam, çok güzel. Al bakalım, al bakalım. Çok güzel. Tamam. Bunda. Değil.
Ya vur. Lan. Vurmadım. Hadi. Bir, iki. Hadi. Oo, kafası bayağı koptu lan. Ya adamı yine de adam vuruyor. Of. Allah. Dur bir dakika. Oo, çok vurdum lan. Bayağı. Tamam. Bu sefer de hangisini, bunu yoksa bunu? En iyisi bunu ya. Al bakalım, al bakalım. Of, kafası koptu lan. Tamam. Bir tane de canım gitmedi lan. Çok güzel. Bu bir. Bu iki. Üç. Bu dört. Allah belanı. Estağfurullah ya. Allah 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 Allah. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Üf. Üçünde vurdum. Tamam. Al bakayım, al bakayım. Bunu da aldık. Oo. Ayağım battı lan. Tamam, çok güzel. Burası ne yazak? Durun bir dakika arkadaşlar, yazıyorum. Tamam arkadaşlar, adamı yazdım. Ya reklam gelmiyor. Tamam, çok güzel. Bu yoksa... Aa, tamam bu. Tamam, çok güzel. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Kafasını koptum bu sefer. Uf. Allah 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 Allah.
Üf, ıskaladım baya. Oo. Kafasını iki kere kurşun attım. Biraz canım gitti. Bu bir, iki, üç, dört. Of. Sadece iki vardı. Dediğim gibi arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Ve de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oo. Tamam. Üf, adamı da vurdum lan. Tamam. Hadi. Pakladım kafanı. Ya. Üf, kafa baya pakladı. Enes. Yes be. Benim adım arkadaşlar. Evet, Enes. Ya yine reklam çıkıyor. Ha, tamam. Bu sefer hangisi? Bunu mu? Şunu mu? Ya şunu kullanmıştık ya. Bunu da. Bunu da kullanmıştık. Zaten bunu da. Bunu da. Ama bunu kullanmıştık. Tamam. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Kafanı kopartırım işte böyle. Tamam. Bunu da kapattık. Of. Iskaladım baya. Tamam. Oo, bir tane de canım gitmedi. Tamam. Bu bir. İki. Üç. Ne ya? Git lan. Al. Al. Uf. Biraz canım gitti. Bir tane mermi alsam ölmüyor lan. Ölmüyor. Ölmüyor. Adamı da vurdum zaten.
Oo, tamam. Öf, öldüm lan, öldüm. Ya öf. Ben ölmeyeceğim. Tamam arkadaşlar, bu sefer ben ölmeyeceğim. Allah Allah. Yeter lan. Kafası patladım. Bu bir, iki, bu üç, bu beş. Dördünde attım ama bir bu var mı bu? Sen öl. Tamam. Bu bir, iki, bu üç. Adam. Tamam. Of. Öf ya, adamı niye vuruyorum ben? Öf, ölüyorum ölüyorum. Sadece ölüyorum. Tamam. Bu sefer hangisi? Bunu mu? Şunu mu? Şunu kullanmıştık. Yok yok. Bunu kullanmıştık zaten. Bunu da, bunu da, şunu da, şunu da, şunu da ama bunu kullanmıştık, tamam. Tamam. Of, adam bayağı vurdu lan. Bu bir. Bu. Ah. Tamam. Oho, kafası patladı. Hadi hadi. Tamam. Sadece bir tane kalmıştı. Al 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 al. Uf, adam ne diyor? Ben de öldüm ya. Tamam. Bu sefer de bunu kullanmıştık. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu kullanmıştık. Bunu da deneyeyim. Of, bayağı vurdu lan adam. Hadi.
Oh. <laughs> Çok ıskaladım. Hadi. Ya. Şu adamı vursam daha iyi. Oo, bayağı vurdu. Bu bir. Şu adam da öldü ya. Bunun da kafası patladı. Dediğim gibi arkadaşlar, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayır hayır hayır. Ay, ikimiz de varmış. Tamam. Oo, bayağı vurdu. Hadi. 3. Hadi. Hadi. Oo, 4. Tamam. Çok güzel. Tamam, bunu da öldürdü. Tamam Enes. Çok güzel. Tamam. Bu sefer de şunu kullanayım. Sonra bunu, bunu, bunu ve bunu ve bunu, bunu. Ya biraz daha oynasın, sonra videoyu kapatacağım. Tamam. Çok güzel. Hop. Ay, vurmadım. Oo, patladı kafa. Hadi, çok güzel. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Tamam. Of, çok güzel. Üf, adam ya. Oh. Kafası patladı ya.
Yok. Seni bir vurayım. Daha iyi. Uf, adam beni öldürdü lan. Aşağı. Selamünaleyküm. Yani siz tafarla ben ne diyorum lan. Arkadaşlar videom bu kadar da. Eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şu oyunda eğer oyun indirebilirsin. Yani ne diyorum. Şu oyunu indiriyorsunuz arkadaşlar Play Store'dan ve oynuyorsunuz. Çocukluğumuz oyunu zaten. Dediğim gibi arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Diğer videoda.